Merhaba arkadaşlar. Megan 4 aracımıza yağ bakım resetleme işlemi sağlayacağız. Gördüğünüz gibi hem arıza ışığı yakıyor hem de bakım uyarısı veriyor araç. Aracı istop ediyoruz. İstop ettikten sonra kontağımızı açıyoruz. Kontağı açtıktan sonra direksiyon üzerindeki ok tuşlarıyla geçiş sağlıyoruz. Bakıma kalan kısmına geldik. Burada ok tuşuna basıyoruz. Basılı şu anda. Şu an 20.000 kilometre 12 ay ve ışığımız da söndü görmüş olduğunuz gibi.